Araba uçtu araba.
112 ara, 112.
Ara ara araba.
Ah!
Aşağıdaki çok kötü.
Bacağım!
Aşağıdaki takla attı takla.
Bacağım! Bacağım!
Tamam, sakin ol.
Sağ kulağımda bir şey mi var? Kanıyor mu sağ kulağım?
Rampa rampa.
Sağ kulağım yanıyor.
Evin numarası kaç?
33 abi.
1 33'ün önünde oldu kaza, iki araç. Takla atarak iki araç. Acil ticari taksi şoförü var bir tane.
Abi çok acıyor ya.
34 tek 42 plakalı aracın. Çok tamam, acil ambulans gönderin.
Bana su verir misin abi? Verir misin abi? Bagajda suyum var abi.
Oğlum aşağıya baksana, aşağıda bir şey var mı?
Bagajda suyum var.
Su vermeyin, su vermeyin. Nereye? Bir yerini arıyor mu senin?
Abi kulağım sadece sıcak geliyor kulağımdan.
Tamam, sakin ol. Kulağına baksana, kanama falan var mı?
Bir şey yok, bir şey yok. Şu kulağımdan sıcak geliyor abi.
Kaç yaşındasın?
Hakan şunu bir çıkarsana ya. Herhalde güzel gelmez. Herhalde o zaten şeyde bakın. Ha bak orada. Aynen orada. Hani orada. Şey. Elektrik var herhalde onda. Yok. Gel görmüş.